Hepinize merkap hat. Merkap hat. Bu da bir güzelmiş. Merkap hat. Hey! Arkadaşlar bugün bilmediğim bir sallamasyon oyunu oynuyoruz. Bunu hemen böyle yapalım. Şöyle. Evet. Cannon Shot. He, diyor ki sen bu oyunu hiç oynamamışsın. Daha noobsun, ezik bebe diyor. Ben bu oyunu biliyorum. Eskiden indirmiştim eski tabletimde. Tut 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 tut. Boss geliyor falan. İşte. Bu arkadaşlar bu level çok güzel ya. Bütün topları attım içine. Vursun üşüsün içine. Sokaklar kes kes. Bu level'ı çok sevmiştim arkadaşlar ben. Hey, çok güzel ya. Buralardan geçiyorlar. Tam 36, bundan sonra galiba 48 oluyor. Kids dedi. <laughs> 48. Aa, boss fight tam. Oo, boss'a ne yapacağız ki? Aa, dur. Böyle hasar veriyoruz. Tamam abi, anladım. Boss fight'ını yeniyoruz lan. Pium. Tamam. Ay dur. Şöyle mi yapacağız? Ha, böyle. Evet. Bundan sonra 72 oluyor diye biliyorum. Tamam, bas. 72 tamam. Arkadaşlar he, böyle yapıyorsam ben böyle. Tam böyle. Çok güzel ışınlanmıyor mu arkadaşlar?
Evet, bundan sonra 96 oluyor ve bitiyor. Sen böyle geliyorsun. Sen de böyle geleceksin. Tamam, bas. 3 yıldızımızı da alalım. Evet, aldık. Bundan sonra boss fight oluyor galiba. Bakın arkadaşlar, böyle gidiyor, böyle gidiyor. Ben böyle şeyleri seviyorum. Neyse. Ama borular birleşik olsaydı daha iyi olabilirdi bence. Los. Boss fight. Tamam. One free. Ha arkadaşlar, böyle yapacağız. Şimdi hepsini yolluyoruz. Sıkırtı sıkırtı sıkırtı. Bakın nasıl oldu. Son World 2 olacak. Gidiyorum. Ha arkadaşlar, anladım ben bunu. Böyle yapacağız. Değil mi? Evet. Tut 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 tut. Ne kadar bahtsızım gördüğünüz gibi. Beğenmedim oyunu. Çöp gibi. Ya. Bu yüzden çöp işte. Heh. Arkadaşlar. Tamam. Bari 3 yıldıza yaklaştırdık. Abi çok küçük kalmıştı. Finish, bitti. Böyle.
Tamam, böyle atalım biraz. Evet arkadaşlar, bir dakika. Evet arkadaşlar, geldim. 5 tane daha bal yolla diyor. Top yollayalım. 5 tane daha topumuzu yolladık. Olduk. Tamam. Tamam. Anladım. Şöyle. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle mi olacak? Evet herhalde. Evet böyle. Bir yıldızı kaptık. 2 yıldız olduk neredeyse. Bir tanesini yollasak 2 olduk mu? Olduk. 12 daha top kaldı. Onları da yolla diyor. Yollayalım 12 topumuzu da. Tamam, boss fight'ını severim. Bir dakika şöyle. Arkadaşlar boss fight'ına gelelim. Boss fight. Woo! Arkadaşım, böyle atsa bir dakika nasıl yani? Yeah, öyle olmuyor ki. O zaman buraya mı atacağım? Durun arkadaşlar. Anlamaya çalışıyorum. Ha, böyle atsam. Çok azıcık yukarı. Evet böyle. Ve arkadaşlar alıyorum. World 2'ye geldik. Ne çıkacak? Oo, new ball. World unlocked. Tamam, çok iyi. Çok iyi. Yeni toplar gelmiş. Bunları takak. Tamam, çok güzel. Bir atayım. Evet, giymişiz. Evet, böyle. Tamam, buradan öbür boss fight'ına gelelim. Bitireceğim videoyu arkadaşlar.
Bir sürü top çöp oldu arkadaş. Yok abi. Yok abi. Bunu ben yeniden yapmak istiyorum. Fail oldu zaten. Şöyle bir deneyeyim. Böyle deneyeceksiniz arkadaşlar. Tam böyle. Tamam, orada çok iyi ışınlanma şeyi ya. Değil mi arkadaşlar? Ben beğendim. Boss fight'ına 3 tane kalmış. Böyle evet. Bunu almayacağım. Aa! Evet arkadaşlar. Her şeyi bu hayatta denemeniz lazım. Mesela Tera ile duvarın içine girme bugu videosunda mesela onu falan filan. Bu çok güzel de alamam. Alamıyorum. Alamayayım. Niye alamayayım? Bilmeyeyim. Çok güzel. Oo. Oho! Ay. Abi hepsi doldu. 28 tane diyor. Hey. Tamam, bitti bütün toplar abi. Bu top ve boss fight'ına geldik. Bu boss'u da öldüreceğiz zaten. Bitecek. Şöyle. Tamam, bu boss fight'ını da bitirelim. Rahatlayalım abi. Şunların bazılarını bilerek şuraya atayım. Tamam, bu kadar yeter herhalde atmam. İnşallah. Bu biraz daha istiyor. Şöyle ters döndü. Ben de sana vurayım. Bir 10 tane, 20, 15 tane kalsın. Piu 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 piu. Son 3 tane kalacak. Evet. Hepsini sırayla yolladım. Tamam.
Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye. Like atmayı unutmadıysanız unutmayın asla hiçbir videoda. Kendinize iyi bakın. Bir tane daha yapmak istediğim güzel oldu. Çünkü evet, çok güzel olduğu için bir tane daha yaptım arkadaşlar. Sizin izninizle. Neyse, kendinize iyi bakın. Abone olun, like atın, her şeyi yapın arkadaşlar. Bildirimleri açmayı unutmayın. Ya bildirimleri açmazsanız bu olur. Heh, bu oldu işte. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. 100.000 olmamıza az kaldı. Hadi. 100.000 olak da. Güzel olsun. He. 100 binlik. 7.000, 10.000, 11.000, 7.000, 15.000 değiliz. 100.000'iz bu kanalda galiba. <laughs> Arkadaşlar ben videoyu bitiriyorum. Bay bay.